Evet, hangi karakterlerin hangi kişiler olduğunu söyleyeceğim. İlk başta Rock'tan başlamıyorum tabii ki. Rock'tan başlıyorum. The Rock arkadaşlar bu. Bunu ben The Rock olarak kullanacağım. Bu renkte bir kişi görürseniz The Rock. Evet, şimdi tanıtmaya teker teker başlıyorum. The Rock. Çok güzel bir kişiliği var. Taş gibi aynı. Şimdi tipe bakar mısınız? Tam taş gibi değil mi? <laughs> Evet, taş gibi. The Rock'ın finisher'ı. Evet. Rock'ın finisher'ını gösteriyorum. Soldaki Rock. Sağdaki zaten. Sağdakini de tanıtacağım biraz sonra. Finisher'ı gösteriyorum. Hup. Al size Rock Bottom. Tabii bunları böyle göstermeyeceğim. İlk başta kolay bir şekilde gösteriyorum. Alıyorsunuz. Bekle alalım. Hop, aldınız mı? Ve Rock Bottom. Aa, bir daha mı çekeceğim? Rock Bottom. Güzel. İlk finisher'ımız bu. Signature move. Ve signature'ını atacak The Rock. Ve bam. The People's Elbow oldu. Bunları şimdi böyle göstereceğime bakmayın. Daha iyisi de var. Spinebuster. Hop. Bah. Nasıl atılıyor? Rock geliyor. Hoppa. Girdi mi atıyor. Hoppa. Burada böyle gösterdiğime bakmayın. Elimden göremiyorsunuz. İleride böyle olmayacak. Çok iyi fikirlerim var. Ve Randy Orton. Değil mi bu? Affedersin, bu Randy Orton değil. Bu Stone Cold. <clears throat> Stone Cold Steve Austin. Çok iyi biridir. Gel bakalım buraya Rock. Finisher'ını atıyorum. 1 ve 2. Tam gözükmedi ama şöyle. Tuttu mu? Tuttu mu? Tutsana lan. Ah, sana stunner. Bir daha atıyorum. I'm gonna kick your ass. What? Stun. Covered. 1, 2, 3. Stone Cold wins. Flawless victory.
Ve test press'e geçiyoruz. Şu an bu tanıtım videosudur. Ah. Koş. Gidiyor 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 gidiyor. Gitti gitti gitti. Gel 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 gel. Hop. Bam. Bam bam. Siz burada göremiyorsunuz. Bam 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 vuruyorsun. Öpüyormuş gibi gözüküyor. Biz finisher çekelim. Bam. Bir de Model Stomping. Lou Thesz Press'e atarım. Model Stomping'i çakarım. Bu da Randy Orton. Pek belli olmuyor değil mi? Bak bu soldaki Stone Cold. Bu da Randy Orton. RKO daha iyi. Hayır. Hayır. Hayır bir kere. Bir kere Stunner daha iyi. Call Stone. Call Stone Cold Setsa. Konuşamadım bir türlü. Bir kere RKO daha iyi. Hayır. Stunner daha iyi. Aman vurduk. Randy Orton'un Rock'a takıyor. Şöyle ki Randy Orton kalkıyor. Son olarak pam ve RKO. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar RKO şu şekilde çekiliyor. Hop şöyle gelelim. Güzel. RKO'muzu şu şekilde çekiyoruz. Geliyor. Tutuyor şu şekilde ve size daha net göstermek için şöyle bir taktik uygulayacağım. Evet, sen burasını şuraya çekiliyorsun. Aha, böyle daha güzel. Ve RKO. Ha, şöyle çekiyoruz. Kafasından tutup değil, altından tutuyoruz. RKO. Randy Orton. Şurasından tutup RKO. Diğer signature'ına geçelim. Bunu kameraya vuruyor maalesef ki Randy Orton. Geliyor geliyor. Tuttun mu? Tuttun değil mi? Döndür. Haydi Viper. Al döndürüp vurdu işte, Viper Slam gibi düşün. Diğeri ise şu şekilde. Sırtını alıyor. Pam diye bir tane koyup bunun kafa gitti. Şu şekilde yani. Girdi şurada. Ha. Hoppala. Aynen bu şekilde. Bir daha kıralım. Kır abicim, kır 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 kır. Hoppala, kırdın. Güzel. Çak diye böyle kırıyor işte arkadaşı, gelip böyle arkaya atıyor. Şimdi ben bunları teker teker göstereceğim tabii ki. Şu şekilde. Mesela şimdi göstereceğim.